Bu arkada gördüğünüz cezaevinde şu anda bir siyasi partinin eş başkanı, milletvekilleri, belediye başkanları ve seçilmiş siyasetçileri var. Bir genel merkez binasından daha fazla siyasetçimiz şu anda bu cezaevinde bulunuyorsa bu Türkiye demokrasi açısından hangi noktada olduğumuzu gösteriyor. İçeride gazeteciler var, sanatçılar var, hasta tutsaklar var. Bu ayıp devam ettiği sürece biz bu şekildeki tahliyelerle sevinecek bir ruh halini bile inanın yaşamakta zorlanıyoruz. Her şeyden önce bu partinin eş başkanlarının, vekillerinin, seçilmiş siyasetçilerinin de bir an önce tahliye edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü içinde bulunduğumuz referandum sürecinin meşruiyeti bile aksi takdirde tartışmalı bir duruma gelecektir. Bu husus çok nettir. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve vekillerimiz içeride olduğu sürece bu referandumun meşruiyeti bile ileriki süreçte ciddi şekilde tartışılır. O nedenle umarım bir an önce bu ayıptan vazgeçilir. Bir diğer husus da tam 3 aydır 21. yüzyılda seçilmiş bir parlamento mensubu olarak 80 milyon halkın iradesini temsil eden bir milletvekili olarak burada ortaçağ koşullarının dayatıldığı tecrit koşulları altındaydık. Tecrit bir insanlık suçudur, işkence yöntemidir. Hiç kimseye uygulanmaması gerektiği gibi milletvekillerine uygulanması da ayrı bir ayıptır. Umarım bizim tahliyemiz bu bahsettiğim olumsuzlukların giderilmesi için bir vesile olur. Türkiye halkları şunu bilsin, biz içeri girerken de barış diyorduk, demokrasi diyorduk, özgürlük diyorduk. Oradayken de, o zindanlarda tecrit altındayken de yine barış dedik, demokrasi dedik, özgürlük dedik. Bugün de dışarı çıktığımızda aynı mesajı veriyoruz. Barış, demokrasi, özgürlük. Bu ülkede hepimiz bunu fazlasıyla hak ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum.